Merhaba.
Merhaba.
Bu hafta hangi konuyu konuşuyor olacağız?
Bu hafta güzel bir konuyu konuşacağız. Ben hep böyle giriyorum ve bu hafta güzel bir konuyu konuşuyoruz diye.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi şöyle, aslında bu konuyu güzel yapan hem konunun kendisi hem de makaleyi okumak çok keyifliydi benim için. Çok rahat, çok kapsamlı ama böyle güzel, merak ettiren ve okutturan bir makale oldu. Konumuz empati olacak bu hafta.
Güzel.
Elif Gökçe Ersoy ve Ferdi Köşker'in Osman Gazi Tıp e, dergisinde yayınlanan bir derleme çalışmaları. Başlığı ise empati, tanımı ve önemi diye geçiyor bu çalışmanın. Şimdi şöyle başlıyor. Empatinin kavram olarak Yunanca kökenli bir kelime olduğunu, işte o em önekinin karşılığın içinde, içeride olduğunu, patyanın ise hissetmek olduğunu söylüyor yazarlar. Yani aslında içinde hissetmek gibi bir yere getirebiliriz.
Hı hı. Evet. Güzel. Hı hı.
Sonrasında da şöyle devam ediyor. Diyor ki empati kelimesi ilk olarak, yani aslında bu anlamı karşılayan sözcük ilk olarak bin sekiz yüz doksan yedi yılında Theodor Lipps tarafından kullanılıyor ve Almanca Einfühlung sözcüğünün karşılığı olarak kullanılıyor. Peki Einfühlung ne demek? Bu da insanın kendisini karşısındaki bir nesneye yansıtması, kendini onun içinde hissetmesi ve bu yolu o nesneyi içine alarak, yani özümseyerek anlaması. Burada da daha çok bir nesne üzerinden e, tanımlıyor.
Evet. Evet.
Daha çok sanat eserleri üzerinden aslında gelen bir kavram.
Hmm.
Ama sonrasında biz bunu göreceğiz ki e, zaman ilerledikçe bir öteki kişinin yerine kendini koyabilmek olarak evriliyor süreç içerisinde. E, bu Almanca'daki anlamı. İngilizce'de ise diyor, empatiyi karşılayan şöyle bir deyim var. Bir başkasının ayakkabısını giyebilmek.
Çok hoşmuş.
Değil mi?
Evet.
Şey hatta böyle tam emin değilim, yanlış da olabilir ama bir Kızılderili sözüydü sanki. Yani birini anlamak istiyorsan onun ayakkabılarıyla bir bilmem vakte kadar yürü gibi miydi?
Evet. Evet, evet, evet. Doğru. Öyle bir söz vardı.
Yani ancak yol alabildiğimiz, onun yolunu gittiğimiz zaman anlamamız mümkün gibi.
Evet, onun yolu. Doğru.
Ve sonrasında şöyle devam ediyor. Diyor ki çok karıştırılan bir başka kavram ise sempati kavramı.
Hmm, evet.
Çok karıştırılıyor gerçekten de.
Evet. Bunu söylerken ben de söyleyecektim. Yani empati ile sempatinin farkı nedir?
Hı hı.
Empati daha çok duygusal mı yapılır?
Hı hı. Şimdi şöyle anlatıyor makalede, diyor ki empati hani bir ötekinin yerine kendini koyabilip düşünebilecekken, onu anlamaya çalışmakken sempati de birlikte yapmak, ile yapmak.
Hmm.
Yani ben seninle birlikte bir şeye üzülüyorum.
Evet.
Yani burada mesela aynen öyle.
Aynı duyguyla.
Yani mesela hani oturup seni yerinde olsam nasıl hissederdim ya da e, seni anlamaya çalışmak değil de birlikte oturup kızıyoruz.
Hı hı.
Birlikte üzülüyoruz. Yani ortaklık var.
Hı hı.
Duyguda ortaklık var.
Hı hı. Hı hı.
Ben de onu hissediyorum.
Hı hı.
Ama empatide benim onu hissetmeme gerek yok.
Evet, sempati daha kolay, daha kolay yapılabilir.
E, evet.
Gündelik hayatta hep yaptığımız bir şey.
Kesinlikle.
Empati biraz daha zor. Sanki sempati aynı zamanda biraz da yıkıcı geldi.
Hı hı.
Özellikle bu olumsuz duygularda diyelim.
Değil mi? Gaza getirmek gibi.
Değil mi? Evet, evet.
<laughs> Birlikte öfkeleniyoruz, birlikte kızıyoruz falan, evet.
Evet, doğru.
Yani bir duygu varsa çarpı iki. O yüzden farklı bir perspektif almak da zor oluyor. Mesela şey geldi aklıma şimdi.
Hımm.
Bir şey yaşarken arkadaşımıza anlattığımız zaman hani bir yanımız şey istiyor ya, otursun bizimle <laughs> küfretsin, o kişiye kızsın falan ama o değil.
Evet.
O bizi bir yere taşımıyor.
Evet.
Yani o anda sadece evet duygumuzu paylaşıldığını hissediyoruz ama bir adım öteye gidemiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Doğru. Topluluklarda da çok riskli bir durum bu sempati dediğimiz.
Kesinlikle.
Evet. Özellikle liderlerin yaptığı bu halkı galeyana getirmek sözcüğü mesela.
Evet.
Evet.
Yani değil mi? Farklılığı, farklı perspektif almayı ne kadar ortadan kaldıran bir şey. Belki de o yüzden o kadar yıkıcı geldi.
Doğru. Evet, o yüzden çok yıkıcı geldi ama empati hem daha zor hem de daha sağlıklı.
Kesinlikle. Çünkü ben mesela bir şeye çok öfkeleniyorumdur ama, e, belki biraz anlaşıldığımı hissetsem öfkem, oradaki öfkemin ardındaki üzüntü duygusunu da duyabileceğim.
Hı hı. Doğru.
O yüzden arkadaşımın benimle öfkelenmesi çok kıymetli, ortak bir paylaşımı var ama başka bir şey daha olsa devamında belki, e tabii onu arkadaşım yapmak zorunda değil, orası ayrı bir şey ya da o bambaşka bir ilişki boyutu ama yine de daha yapıcı olan tam da dediğin gibi farklı bir noktaya taşıyacak olan bir sonraki adım.
Evet, evet. Hı hı, evet. Doğru.
O da empati oluyor.
Evet. Çünkü asıl duygumu kapatıyor öfkem.
Evet.
Ve başka biri de öfke duyduğu zaman o asıl duygumu daha çok kapatıyorum.
Kesinlikle, yani tam olarak bu. Üzeri iyice örtülmüş oluyor.
Evet, evet.
E, o zaman da kendim için sağlıklı olan bir eyleme geçmem çok mümkün değil.
Evet. Danışmada da çok önemli empati.
Evet. Yani değil mi? Mesela bu özellikle bazı dizilerde falan daha bir sempatiyi görüyoruz.
Evet.
<laughs> Terapistin oturup üzüldüğü <laughs> Oturup birlikte üzülüyor ama onun danışana bir faydası yok.
Kırmızı Oda'da. Evet, doğru. Doğru.
Yani o tam da dediğin gibi çok daha üzerini örten bir şeye dönüşebiliyor.
Çoğu yerde de riskli çünkü. Yani kişinin kendini acınası bir durumdaymış gibi hissetmesine sebep olabilir sempati.
Kesinlikle öyle ve şey de yani hani, e, biz birlikte yıkılacaksak ne olacak? Yani ben ağlıyorum, sen ağlıyorsun, kim tutacak bizi?
Doğru.
Yani değil mi? Oradaki o güvenilir sağlam limanı da kaybetmek gibi.
Doğru.
O yüzden o noktada empati çok önemli.
Çok.
Çünkü beni anlıyorsun ama bakıyorum karşımda ben de yıkılmışım.
Evet. Evet.
Yıkılmadan anlayan biri var. <laughs> Orası çok kıymetli oluyor.
Doğru.
Sonrasında şöyle bir şeyden bahsediyor. Diyor ki e, yine Theodor Lips'e göre aslında insan için üç tür bilgi var. İlki nesnelere ilişkin, ikincisi kişinin kendisine ilişkin, üçüncüsü de bir ötekine ilişkin. İşte tam da ötekine ilişkin bilgiyi empati yoluyla aslında sağlayabiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Burada da aslında tanımın nesneden kişiye doğru evrildiğini görüyoruz.
Evet.
Şöyle, buralara çok girmeyeceğim çünkü empatinin farklı boyutlarından bahsediyor ama en kabul gören açıklaması ve e, boyutların olduğu kısmı empatinin bilişsel ve duygusal boyutları olan bir kavram olduğu.
Evet, doğru.
Bunun için ama ne gerekli? Önce ben ve öteki ayrımını yapabiliyor olması gerekir. Kişinin bilişsel olgunluk düzeyinin buna e, yeterli olması gerekiyor.
Hı hı. Sağlıklı bir sınır aslında.
Kesinlikle. Belki de o yüzden zor. Yani değil mi?
Evet, doğru.
<laughs> Şimdi şeyi düşününce toplumsal olarak çok böyle sınırlarımız yok gibi.
Yok.
Çok iç içeyiz. O yüzden belki de empati yerine sempatiyi daha kolay yapıyoruz yani.
Evet. Çok daha kolay.
Sonrasında da e, farklı terapi ekollerinde aslında empatinin yerinden bahsediyor. Buralara da detaylı girmeyeceğim.
Hı hı.
Çünkü hem çok güzel bilgilendirmiş ama yine de ben genel geçer anlatıyor olacağım. Ee, burada mesela Ferenczi'ye göre empati var. Onu bir bahsetmek istiyorum kısaca. Şimdi klasik analitik yaklaşımda hani nevrozlar aslında ödipal çatışmadan ortaya çıkıyor. Ama Ferenczi'ye göre şöyle, klasik hani analitik yaklaşımın varsayımı nevrozların ödipal çatışmadan ortaya çıktı ama Ferenczi daha çok bunun çocukluk yıllarındaki aslında empati yetersizliğinden dolayı olduğunu düşünüyor.
Hı. Evet.
Bu, bu çok kıymetli çünkü terapi sürecini de aslında bunun üzerine kurmasını ve bundan beslenerek geliştirmesini sağlıyor.
Doğru.
Yani yorumdan çok anlayışın, empatinin olduğu bir terapi süreci hakim. Yine Kohut'tan bahsediyor. Kohut da yine psikoloji literatürü adına çok önemli bir isim. Kohut'a göre de kişinin iç dünyasını keşfetmek için en önemli araç. Onun da yine çocukluk dönemindeki aslında empatik anlayışın yetersizliğinin birçok, daha çok narsistik patoloji aslında Kohut'unki ama ama yine de yani hani o, o yetersizliğin çok büyük sıkıntıya neden olduğunu ve terapistin de danışanın içindeki çocuktan aslında terapistin de bir çocuk diliyle çocuktan çocuğa, bu da aslında anlayış yani ne kadar da zor bir taraftan.
Değil mi? Doğru. Evet. Çok zor.
E sonrasında da empatinin biyolojik göstergelerinden yani ayna nöronlardan bahsetmiş. Bununla ilgili de güzel çalışmalardan bahsediyor. Ee, birisinden bahsedeceğim. O da şu. Bazı kişilere mesela böyle kötü kokular koklayan ve böyle hani tiksinen insanların videoları izletiliyor ve bu kişiler bu kokuları duymamalarına rağmen eğer ki aynı kokuya maruz kalsalardı beyinlerinin hangi bölgeleri aktive olacaksa o bölgeler aktif oluyor.
Hı. Hı hı. Doğru.
Çocuklarda empatinin gelişimiyle ilgili böyle detaylı yaş yaş bir bölüm var. Ee, çok genel olarak şunu söyleyeyim. Okul öncesi çocuklarının bilişsel gelişimleri çok hani daha gelişmediği için onların empati yapma kapasitelerinin olmadığını söylüyorlar. Ama şöyle bazı çalışmalarda aslında bunu çürütüyormuş.
Hı.
Çürütmüş pardon.
Hı hı.
Yani çok böyle fikir birliği yok. Belki ilerleyen çalışmalarda farklı bulgular elde edilebilir.
Evet, evet, evet.
En son kısım ise empati ile ilgili alan yazındaki çalışmalarla alakalı. Burada şöyle mesela yaş ilerledikçe aslında empati yapabilme becerisinin arttığından bahsediyor. Bunun belki hem bilişsel gelişimin artmasıyla ilgisi var hem de deneyimlerimizle.
Doğru.
Yani nasıl ki hani empati zaten perspektif alabilmek. Bir ötekinin yerine koyup kendimi düşünebiliyorsam kendimin düşüncesinden, duygusundan farklı bir duygu ve düşüncenin olabileceğine de aslında kapı aralamış oluyorum.
Hı hı.
E bu da ne demek? Bir olay karşısında farklı tepkilerin verilebileceğine dair repertuarımın aslında ne kadar zengin olduğuyla da ilgili.
Doğru. Hı hı. Doğru.
Deneyimle o yüzden bence alakası var gibi geliyor bana.
Evet, evet.
E, kadınlarda daha yüksek olduğuna dair alan yazın <laughs> tutarlı çalışmalar var. Yani erkeklere göre üzgünüm, yapacak bir şey yok. Daha empatikler. E, ve hemcinslerimize karşı daha empatik oluyormuşuz.
Hı hı. Hı hı. Aynı problemler, aynı sorunlar.
Evet, anlamak herhalde daha kolay oluyor.
Doğru.
Bir de şöyle zorbalık ve saldırganlık düzeyi arttıkça aslında empatinin azaldı. Bu da çok anlaşılır. Yani değil mi? Birinin e, bir şekilde herhangi bir zorbalık davranışında bulunduğunda onun acı çekebilme ihtimalini, yani kendimi onun yerine koyup benzer davranışa ben maruz kalsaydım ne olurdu?
Hı hı.
Canım yanardı, ne bileyim üzülürdüm. E, bir şekilde o yerine koyabilmeyi yapabiliyorsam zaten aslında o eylemi, zorbalık eylemini gerçekleştirmekten geri duruyorumdur.
Evet. Doğru.
Yani saldırganlık arttığı zaman empati de azalıyor.
Azalır.
Ee, bunun dışında başka hemen bakıyorum. Daha farklı değindiği çalışmalar da var ama aralarından seçtiklerim bu kadar. Dediğim gibi empati ile ilgili eğer ki böyle e, biz dinleyenler ilgileniyorsanız eğer kesinlikle makaleyi öneririm. Zaten videonun altına da linkini ekliyor olacağız. E, web sitemizdeki blog kısmımızda da yine empati ile ilgili bir yazımız var. Dilerseniz ona da göz atabilirsiniz.
Hı hı.
Evet, çalışma bu kadardı.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.